Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda lastik değiştireceğiz. Lastiklerimiz GRL marka 5 mm zırhlı yol şehir lastiği. Gayet güzel lastikler. 26 jantlık, benim bisikletim 26 jant olduğu için 26 jant model, 1.75'lik bir kalınlığa sahip. Ve reflektörlü görmüş olduğunuz gibi. Özellikle zırhlı olmaları benim işime yarayacak. Çünkü patlağa karşı yüksek bir dirence sahip. Evet, ihtiyacımız olanlar elbette bir çift lastik. Tercihen 2 adet veya 3 adet levye. Bir adet olursa zorlanırsınız. O yüzden 2 adet olması minimum yerinde olacaktır. Ve benim bisikletimin arka jantı quick release, yani kolay sökülen bir jant olmadığı için ben 14-15 bir İngiliz anahtarı da taşıyorum yanımda. Bunu da kullanacağız değiştirirken. Başka da bir şey yok. Bir de tabii pompamız var. Pompayla da şişireceğiz. Öncelikle bisikletimizi ters çevireceğiz. Eğer standınız varsa, bisiklet standınız, siz de standa koyup rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ancak benim bisiklet standım olmadığı için bisikleti ters çevireceğim. Sonra lastiği çıkartıp değiştirmeye başlayacağız. Şimdi 14-15 anahtarımızı alıyoruz. 15 kısmı ile lastiğimizi sökeceğiz. Jantımızı sökeceğiz daha doğrusu. Evet arkadaşlar, şimdi jantımızı bisikletimizden ayırdık. Şimdi de lastiğimizi janttan ayıracağız. Şu bisikleti ben bir alayım arka taraftan. Şimdi sibobumuzu buluyoruz. Sibobumuzu bulduk. Kapağımızı gevşetip havasını indireceğiz. Havasını indirirken ben levyenin arka kısmını kullanıyorum. Daha hızlı giriyor ve daha hızlı indiriyor havayı. Şuradan ben şu iç lastiğimi alayım bir. Öncelikle. Evet. İç lastiğimizi görmüş olduğunuz gibi lastikten kurtardık. Dış lastikten. Şimdi jantımızdan dış lastiğimizi çıkartıyoruz. Bu kadar çıktı. Gayet kolay çıkıyor. Bunlar zahmetli işlemler değil. Bu eski jant lastiğimizi koyalım. Bu benim bisikletimin üzerinde gelen stok lastik. Bunu kenara alalım. Pek performanslı olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası bu lastiğin, eski lastiğin. Ama yeni lastiklerden gerçekten umutluyum. Evet, şimdi lastiğimizdeki etiketleri sökeceğiz. Lastiğimizi bu arada Sporcupazarı.com'dan temin ettik. Dış lastiğin linkini açıklama kısmına koyuyorum. Aynı zamanda birçok dış lastik modeli de var. İhtiyacınıza göre birçok bisiklet dış lastiği veya iç lastik ve aksesuar mevcut. Hatta sadece bisikletle ilgili değil, farklı dövüş sporları ile ilgili de ürün bulmak mümkün. Ve lastik çeşitliliğinin de fazla olduğunu söylemem gerekiyor. Rahatlıkla aradığınız lastiği sporcupazarı.com'da bulabilirsiniz. Şimdi bunu jantımıza geçireceğiz. Jantımıza geçirirken şöyle önemli bir detay var. Arka lastik olduğu için bu daha da önemli bir detay oluyor bu. Şu an bisikletimi kontrol ettim. Jantım benim bu şekilde dönüyor ileri doğru giderken. İleri doğru giderken bu şekilde döndüğüne göre, yani sağ tarafa doğru. Lastiğimizin üzerinde şurada bir ok var. Drive yazıyor ve ok bu sağ tarafı göstermekte. Şimdi jantıma lastiği geçiriyorum. Evet, şimdi lastiğimizi janta geçirdik. Dış lastik ile jant arasına iç lastiğimizi geçireceğiz. Şurada ufak bir detay var. Lastiğimiz görmüş olduğunuz gibi biraz şişik. Bunu çok inik, tamamen inik şekilde yerleştirmeyin. Yaklaşık %10 gibi bir içinde hava olsun. Böylelikle daha düzgün yerleşecektir iç lastiğimiz janta. İç lastiğimizi yerleştirdim. Dış lastiğimizin diğer yanağını jantın içine geçirmeye başlıyorum artık. Evet. Beklediğimden daha kolay oldu açıkçası. Şimdi lastiğimizi şişireceğiz. Şu an işlemlerimizin büyük bir kısmını tamamladık. Lastiğimizi janta geçirdik. Daha sonra iç lastiği yerleştirdik ve şişirdikten sonra şu anda sibop kapağımızı kapatıyoruz. Jant ile olan işlemimiz bu kadar. Şimdi jantımızı bisiklete takacağız. Jantımı taktım. Jantımı geçiriyorum. Dişlimize dikkat edip iki tarafta eşit bir şekilde takıldığından emin olduktan sonra benim şurada bir kadro koruyucum var. Onu takıyorum. Sonrasında somunları takıyorum. Yine 15 anahtarımızı aldık. İngiliz anahtarımızı. Sıkıyorum. Evet arkadaşlar, bisikletimizin yeni lastiğini janta taktık. Diğer lastiğimiz de burada beklemekte. Ben de bunu kamera arkasında yerleştireceğim bisikletimize. Evet arkadaşlar, bisiklette lastik değişimi bu şekilde. Bu videoyu çekmemizi sağlayan sporcupazarı.com'a ayrıca teşekkür ederiz. Lastiklerimizin de yakında inceleme videosu gelecek. Açıklama kısmında da lastikleri alabileceğiniz linkler mevcut. Evet, bu video hoşunuza gittiyse ve benzer videoların gelmesini istiyorsanız yorum olarak yazabilir, beğen butonuna tıklayabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.